Beraldo transferinde Skriniar detayı, Fransız basınında yer alan haberlere göre, P S G Teknik Direktörü Luis Enrique'nin stoper rotasyonunda dördüncü sırada yer alan Lucas Beraldo'nun, ara transfer döneminde takımdan ayrılması gündemde. Fenerbahçe, Milan Skriniar transferinde kullanılan modeli bu kez farklı bir savunma oyuncusu için uygulamaya hazırlanıyor. Sarı lacivertliler, Beraldo'yu kiralık olarak kadroya katmayı planlarken, benzer bir etki yakalamayı hedefliyor. Bu doğrultuda yönetimin, oyuncuyla temasa geçerek savunma hattının merkezinde Skriniar ile birlikte görev almasını teklif ettiği öğrenildi. Fenerbahçe'ye dev müjde, Fichajes'in iddiasına göre, Fenerbahçe'nin peşinde olduğu Alexander Sörloth, bu kış transfer döneminde Atletico Madrid'den ayrılmaya çok yakın. Oyuncunun sezon sonuna kadar takımda kalmasının giderek zorlaştığına dair işaretlerin arttığı aktarıldı. Fenerbahçe'nin Lookman teklifi belli oldu. Kış transfer döneminde kadrosuna takviyeler yapmak için çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren ve özellikle kanat bölgesine takviye yapmak isteyen Fenerbahçe gözünü Atalanta forması giyen Ademola Lookman'a çevirirken, İtalyan basınından yeni bir iddia ortaya atıldı. Sport Mediaset'te yer alan habere göre Sarı Lacivertliler, Lookman için Atalanta'ya teklif yaptı. Haberin detaylarında ise Fenerbahçe'nin ilk teklifinin beş milyon euro kiralama bedeli ve otuz yedi milyon euro satın alma opsiyonu olduğu belirtildi. Ayrıca haberde Atalanta'nın, Nijeryalı oyuncuyu bonservisiyle göndermeye sıcak baktığı iddia edildi. Galatasaray, Ugarte'yi ikna etti, transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray bombayı patlattı. Manchester United'ın orta saha oyuncusu Manuel Ugarte'yi kiralık olarak kadrosuna katmaya çalışan Sarı Kırmızılı kulüp, oyuncuyu ikna etmeyi başardı. İngiliz deviyle görüşmelerin devam ettiği gelen bilgiler arasında, Kanarya'da gözler Nkunku'da. Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco'nun talebiyle forvet transferinde rota Alexander Sörloth'un Christopher Nkunku'ya çevrildi. Fenerbahçe yirmi beş milyon euroyu gözden çıkarsa da A C Milan otuz beş talep ediyor. Başkan Saadettin Saran, Nkunku defterinin kapanması halinde Sörloth'a imza attırmaya kararlı. Real Betis'in Amrabat için on milyon euro, Fenerbahçe'de gelecek oyuncular kadar gideceklerin de önemi özellikle limit açısından çok büyük. Bu konuyla alakalı sıcak bir gelişme yaşandı. Real Betis, takımda kiralık olarak forma giyen Sofyan Amrabat için Fenerbahçe'ye on milyon euroluk teklif yaptı.
Sarı lacivertlilerin beklentisi ise on beş milyon euro. Görüşmeler devam ediyor. Trabzonspor'da gündem Konan. Sol beke yabancı takviyesi yapacak olan Trabzonspor'da, Mustafa Eskihellaç esas bölgesi olan kanatlarda kullanılacak. S I D N Y Cabral'ı isteyen fakat genç yıldızı Benfica'ya kaptıran Bordo Mavililerde farklı adaylar var. Bunlardan biri de Ghislain Konan, Gil Vicente'de oynuyor, daha önce, iki farklı transfer döneminde gündeme gelen otuz yaşındaki oyuncu, tekrar radarda. Fildişi Sahili milli takımı ile Afrika Kupası'nda olan ve Aulai'nin de takım arkadaşı olan Konan, Portekiz'de Gil Vicente forması giyiyor. Fenerbahçe ve Kasımpaşa, İrfan Can ve Cenk için anlaştı, Fenerbahçe'de transferde sıcak saatler yaşanıyor. Sarı lacivertli kulüpte gidecek oyuncular yavaş yavaş belli oluyor. Fenerbahçe, Kasımpaşa ile İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun'un kiralık transferi konusunda anlaşmaya vardı. İrfan Can'ın bu teklifi dün, Beşiktaş'tan Schjelderup bombası, Beşiktaş, ara transfer döneminde takımın çehresini büyük ölçüde değiştirmek için yoğun bir çalışma içinde. Takviye yapılacak bölgelerden biri sol kanat. Portekiz'in önde gelen spor gazetelerinden Record'a göre bu pozisyon için Benfica'nın yıldızı Andreas Schjelderup listenin ilk sırasında yer alıyor. Gelmeye sıcak bakıyor, Danimarkalı oyuncu, Mourinho'nun ekibinde beklediği forma süresini bulamadığı için ayrılığa sıcak bakıyor. Haberde, Roma'nın da ilgilendiği yirmi bir yaşındaki oyuncu için Beşiktaş'ın kiralama teklifi sunacağı yazıyor. Galatasaray'dan Frattesi harekatı, İtalyan gazeteci Di Marzio'nun haberine göre Galatasaray, orta saha David Frattesi'yi kadrosuna katmak ve oyuncuyu İstanbul'a getirmek adına temaslara yeniden başladı. Frattesi ile yakın zamanda Fenerbahçe'de ilgileniyordu. Konuyla ilgili yakın zamanda somut adımların atılması bekleniyor. Fenerbahçe, Guendouzi transferini bitiriyor, transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, yaklaşık on gün önce ilk teması kurduğu Matteo Guendouzi transferi için Lazio ile artık, ileri seviyede, görüşmeler gerçekleştiriyor. Oyuncu ile anlaşma tamam. yirmi yedi milyon euroluk teklifin ardından iki kulüp arasındaki pazarlıklar ise dün gece yarısı hızlandı. Anlaşmanın artık an meselesi olduğu gelen bilgiler arasında, Fenerbahçe, Ademola Lookman'a imza attırıyor. Sabah'ta yer alan habere göre Fenerbahçe'de Ertan Torunoğulları ve Devin Özek bu hafta içinde İtalya'ya giderek Ademola Lookman transferini bitirmeye çalışacak. Sarı lacivertliler, Atalanta'nın kırk milyon euro inadını kırıp, otuz milyon euro artı bonuslar içeren teklifi kabul ettirip transferi bitirmeyi planlıyor. Anlaşma sağlanması halinde Lookman, Afrika Kupası'ndan direkt İstanbul'a gelecek.